Yıldırım Beyazıt bir davada bir tarafın şahitliğini yapacak. Kadı da Molla Fenari Hazretleri. Hükmü o verecek yani. Davaya o bakıyor. Diyor ki tarafın birine, senin bu olayda şahidin var mı? Var. Kim? Sultanım diyor. Çağır gelsin. Kadılığın makamı esasında sultanlığın makamından üstündür. Bilirsiniz imamların, hocaların, Şeyhülislamların veya müftülerin, Diyanet İşleri başkanlarının, hakimlerin, avukatların, hukuk işi yapanların kaftanlarında, cübbelerinde düğme yoktur. Niye? İlikleme mecburiyeti olmaz. Herkesin karşısında dik durması lazım. Öyle değil mi? Sultan huzura geliyor. Sultanım diyor, sen bu hadisede şahitlik mi yapacaksın? Evet Kadı Hazretleri, ben bu meselede şahidim. Peki sultanım diyor, sen dinimizde şehadetin şartlarını bilmez misin? Hayırdır Kadı Efendi diyor. Bu davada ben seni şahit olarak dinleyemem diyor. Neden? 5 vakit namazını camide kılmıyorsun sultanım diyor. Evet, reddediyor. Ondan sonra evine yakın bir yerde mescit yaptırmış Yıldırım Beyazıt. Her vaktini cemaatle namaza gitmiş, camide kılmış. Bakın İslam Osmanlı'nın yetiştirdiği nesle bakın. Şimdi gidin mahkemelere, yaklaşıyorlar simsarlar. Kulağına eğildi, bize bana eğildi. Bir meseleden dolayı gittim. Neye geldiğimi de bilmiyor adam. Tanımıyorum. Abi şahit lazım mı diyor. He he. Ya diyorum sen nasıl bana bunu teklif? Ben neye geldim ne bileyim. Abi belli olmaz da diyor. Şahit lazımsa haberim olsun diyor. İçeri girip yemin edip çıkacak dinine imanına. Varsa tabii.